Şu anda Boğaz Otel Camping'in resepsiyonunun önündeyiz. Bu kamp alanı sıradan bir kamp alanı değil. Bu kamp alanının bir deniz manzarası var, bir de nehir manzarası var. Ben hiçbir kamp yerinde böyle güzel kurutma alanı görmedim. Şaşıracaksınız içeri girince. Hiçbir kamp alanında bugüne kadar bu kadar büyük bir alan görmedim. Bu sebeple burada yer bulmanız çok zor. Bir AVM'nin duş ve tuvaleti gibi diyebiliriz. Şu muhteşem Manavgat çayının manzarasını da gösterelim. Titreyengöl'e geldik. O zaman gelin beraber gezelim kamp alanını. Evet, buradan ben görüyorum şu anda Boğaz Motel Camping. Girişte böyle bir güvenlik var. Çok nezih bir yer. Güvenlik sizin aracınızın plakasından sizi tanıyor ve gelip kapıyı açıyor. Evet, şu an bizi tanıdılar ve kapıyı açtılar. Şu anda Boğaz Otel Camping'in resepsiyonunun önündeyiz. Kamp alanını size göstermeden önce bazı bilgiler vermek istiyorum. Bu kamp alanı sıradan bir kamp alanı değil. Bence en önemli farklılık burada her karavana ve her çadıra neredeyse bir basket sahası kadar yer ayrılıyor. Şaşıracaksınız içeri girince. Hiçbir kamp alanında bugüne kadar bu kadar büyük bir alan görmedim. Bu arada biz iki çocuklu bir aileyiz. Şu anda çocuklarımızı da bırakacak yer yok. Onlar bir yandan oynuyor. Arada bir gözümüz onlara kayabilir. Bence ikinci önemli faktör de çekme karavanıyla ya da çadırıyla gelenler için otopark arama derdi yok. Çünkü aracınızı karavanınızın yanına çekebiliyorsunuz. Bir alan ayrılmış. Bence bu çok konforlu. Üçüncü önemli farklılık, bu kamp alanının bir deniz manzarası var, bir de nehir manzarası var. Kamp alanının buradan girdiğimizde solunda Manavgat çayı var. Müthiş bir manzarası var. Sağında da plajı var. Muhteşem bir Manavgat denizi var. Karavan alanlarında suyunuz var, ücretsiz. Elektriğiniz var, ücretsiz. Tuvalet ve duşlar gayet temiz, ücretsiz. Çamaşır makinesi bile ücretsiz. Bir kurutma alanı var ki çamaşır kurutma alanı. Birazdan gezeceğiz. Harika. O zaman gelin beraber gezelim kamp alanımızı. Çocuklar, takip edin bizi. Şunu da belirtmek istiyorum.
Gezinin başında bu kamp alanı metrekare olarak büyük olsa da aldığı karavan kapasitesi olarak çok az. Bu sebeple burada yer bulmanız çok zor. Ben burada yer bulmak için yaklaşık bir ay boyunca her gün aradım. Rezervasyonunu iptal eden var mı diye. Rezervasyonla çalışıyorlar. Ve uzun bir uğraşın sonunda bir arkadaşımın da yardımıyla sonunda yerimizi bulabildik. Kamp alanının ortasına böyle bir kurutma yeri yapmışlar. Tertemiz. Bütün kampı birbirine kattınız.
Mayoları düşmüş Deren Tuna'nın.
Evet, onların, bizim çamaşırlarımız da burada asılı. Ben hiçbir kamp yerinde böyle güzel kurutma alanı görmedim. Herhalde belediyenin işletmesi bunda etken ve çok fazla kar amacı da güdülmüyor. Çok cüzi bir rakama kalıyoruz biz burada. Çadır alanı ve karavan alanı karışık, birbirinden ayrılmamış. Osman abi merhaba.
İkiz.
Abi ikiz. Koray abi. <laughs> Eyvallah. Evet, burası duş ve tuvaletlerin olduğu bina. Gayet temiz. <clears throat> Bir gösterelim mi erkek kısmını? Ben göstereyim. Kimse yoksa, müsaitse ki evet müsait. Bir AVM'nin duş ve tuvaleti gibi diyebiliriz. Gayet temiz, sıcak suyu, güneş enerjisinin yettiği kadarıyla var. Burada çamaşırhanesi var. 3 tane yepyeni makine devamlı çalışıyor ve ücretsiz ve burada ütü yapabiliyorsunuz.
Şuraya de resepsiyondan istiyoruz.
Ve burada mutfağımız var. Mutfakta lavabolar, küçük tüpler ve bolca dolap var. Buraya gelmişken buradan hemen şu muhteşem Manavgat çayının manzarasını da gösterelim. Girdiğimizde kamp alanının solunda Manavgat çayı kalıyor demiştim. İşte muhteşem Manavgat çayı ve sağ tarafı da plaj. Gel oğlum. Gel tut elimden. Sen de buradan tut. Tut. Tut buradan. Yine benim hiçbir kamp alanında görmediğim bir kısım. Burada karavanınızı çekip yıkayabiliyorsunuz. Aracınızı da yıkayabiliyorsunuz muhtemelen. Karavan Bakım ve atık su boşaltma yeri diye yazmışlar ama burada arabalarını yıkayanlar da oluyor. Bizim kamp alanımız burası. Biraz güneşte kalıyor öğle saatlerinde. O yüzden olabildiğince buradan uzakta aktiviteler yapıyoruz öğle saatlerinde. Videodan fark ediyorsunuz, her çadıra veya karavan kısmına ayrılan yeri, mesela şurası bizim karavanın önü komple bize ait. Tek kale bir maç bile yapılabilir orada, futbol maçı herhalde. Bir kamp alanı düşünün ki içinde basket sahası olsun. Her karavana yaklaşık 200 belki 250 metrekare alan ayrılsın. Ama bu videoyu izlediğinizde çok umutlanmayın. Yer bulma şansınız çok düşük. Yer bulmak istiyorsanız kışın ortasından yaza rezervasyon yaptırmanız lazım. Ve şöyle bir kural getirmişler. Bir kişi maksimum 10 gün konaklayabiliyor. Buradan herkesin faydalanmasını istiyor belediye ve maksimum 10 gün burada konaklayabiliyorsunuz. Bence bu da güzel olmuş. Herkesin konaklayabilmesi için. Biz 2 gündür burada konaklıyoruz. Yarın çıkış yapacağız. Umarım buraya gelmeyi düşünenler için faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Gelin bakalım çocuklar, hadi dönüyoruz.